Bolu'nun gururu Eray Şef bizimle beraber. Bugün Türk Mutfağı Haftası şefim, neler söylemek istersiniz?
Evet, Türk Mutfağı Haftası'nda Bolu'da beraberiz.
Bolu önemli bir cevher.
Çok yakın zamanda Bolu'da büyük bir kaza olayı yaşadık ama bunun izlerini atlatamadık.
Biz ciğerden start verelim istedik. Bu alanda sektörün sesini duymaya gayret ettik.
Aslında Kartalkaya bize 40-50 kilometre uzaklıkta, merkeze 40-50 kilometre uzaklıkta olan bir turizm bölgesi.
Kısaca Türk Mutfağı Haftası ile bilgi vermek istiyorum.
Abant yolunda, bizim Abant'ta ve Gölcük'te, Bolu'nun merkezinde turizm olarak yine birçok yerimiz var.
Bu sene dördüncüsünü kutluyoruz. Her yıl farklı bir konsepte geliyor Türk Mutfağı.
Fakat etkilenen her yerin böyle olduğunu diyor.
Geçen yıllarda daha çok yöresel ürünler ön plandaydı.
Belediyemizin ve valiliğimizin denetimleriyle siz de biliyorsunuz ki bütün denetimlerle birlikte şu an aslında Bolu turizm için en güvenli alanlardan bir tanesi.
Bu sene Türk klasikleri ön plana çıkmaya başladı. Başlığımız bu.
Öncelikle biz bütün
Biz yine de ikramlarda hem Bolu mutfağımızdan hem de Türk klasiklerimizden örnekler sunmaya çalışacağız hep beraber.
milletimizi, bütün vatandaşlarımızı Bolu'ya tatile bekliyoruz. Gelsinler, ekmeğimizi yesinler, suyumuzu içsinler.
Bolumuz önemli bir cevher.
Köke suyumuzun tadına baksınlar, patatesli köy ekmeğimizi yesinler.
Zor günler geçirdik. Hepimiz bunun farkındayız.
Biz buradayız. Turizm için her zaman destek vermeye çalışıyoruz.
Ama ayaktayız. Herkes bu bağlamda hazır, sezona hazır.
Gastronomi için destek vermeye çalışıyoruz.
Biz herkesi Bolu'ya bekliyoruz.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Mehmet Şef, Esat Hoca bugün bizleri kırmayıp burada bizimle birlikte oldular.
Sadece burada önemli olan şudur.
Sağ olsunlar, beni davet ettiler.
Bu cevherin üzerinde sadece her zaman verdiğim bir örnek var.
Turizm haftamız kutlu olsun öncelikle.
Kıymetli bir cevher ama üzeri tozla örtülü.
Yine de söylüyorum, biz bütün vatandaşlarımızı Bolu'ya tatile bekliyoruz.
Bunu büyütmememiz gerekiyor. Değerini hiçbir şey kaybetmiyor şehrimiz.
Emin olun ki gördüğünüz, sosyal medyada gördüğünüz her şeye inanmayın.
Tabii bu sadece kamu ile olacak bir durum değil.
Biz bu turizmi geliştirmek için, Bolu turizmi geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Özel sektör, gastronomi sektörü, otellerimiz, turizm sektörü, herkes bir yandan bu işin ucundan tutarak
En güzel yemekleri, en doğal yemekleri yemek için sizleri de Bolu'ya bekliyoruz diyelim.
Şefim, sosyal medyada şöyle bir şey yayılmaya başladı.
Bolu turizmi de bu sene öpmemiz gerekiyor.
Bolu'nun hani şefleri mi meşhur yoksa yemekleri mi diye.
İl müdürlüğü olarak, valiliğimiz olarak biz hazırız. Projelerimiz hazır.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Peyderpey yürü projemiz de var.
Bolu'nun şefleri kadar yemekleri de meşhur aslında.
Çok da sözü uzatmadan hoş geldiniz diyorum.
Bizim gün yüzünde kalmış yemeklerimiz var. Şimdi biz değerli otel yetkililerimizle birlikte, değerli valilik ve belediye yetkililerimizle birlikte aslında gün yüzünde kalmış yemekleri şimdi ortaya çıkartıyoruz.
Afiyet olsun, iyi eğlenceler arz ediyorum.
Bu etkinliği yapmaktaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi de aslında bu. Ben herkesi Bolu'nun yemeklerini tatmaya Bolu'ya bekliyorum. Gelsinler, elimizden bir yemek yesinler. Ben yemek yemek isteyen herkese de kendim hazırım. Burada kendi ellerimle yemek yapacağıma söz veriyorum.
Şefim teşekkürler. Peki Bolu'nun unutulmaya yüz tutmuş yemekleri de var dediniz. Sizce Bolu'nun unutulmaya yüz tutmuş yemekleri neler? Ve sizin favori Bolu yemeğiniz neler?
Şimdi yemekleri söyleyeyim ben size öncelikle. Bizim yemek olarak aslında kedi batmaz diye bir yemeğimiz var. Göynük'te dik börek diye bir yemeğimiz var. Bir de Göynük'te bizim yaptığımız uhud pekmezi var. Uhud pekmezi buğdayın çimlendirilmesiyle ve kaynatılmasıyla oluşan bir pekmezdir aslında. Bu pekmez içinde hiçbir şeker içermeyen çok doğal, kendinden şekerli bir pekmez halindedir. Bunun doyuruculuk oranı da vardır çünkü buğdayın çimlendirilmiş halden yapılıyor. Ben bütün Uhud'u tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyorum aslında çünkü ben çok seviyorum. Sabah 2 kaşık yediğimde beni öğlene kadar tok tutuyorsa sizi akşama kadar tok tutar diyorum. Uhud bence herkese tanıtmamız gereken bir şey. Bundan da şimdi yemekler yapmak üzere çalışmalarımıza başladık.
Peki sizin favori yemeğiniz nedir?
Vallahi benim favori yemeğim ekmek aşı derler bizde. Ekmek aşını bilirler mi insanlar bilmiyorum. Önceden kalmış ekmekleri yumurtayla, et suyuyla birlikte ıslatarak harika bir yemek yapardı babaannem. O bile artık yapmıyor. Ama ekmek aşı benim favori yemeğimdir çünkü çok doyurucudur.
Evet, şefim son olarak İstanbul'da da bir işletme açtınız. Orada işler nasıl gidiyor? İstanbulluların yoğun bilgisi mevcut mu?
İstanbul'da güzel bir restoran açtık. Kadıköy'de restorantımız var. Biz biraz daha sokak lezzetleri yaptık. Ama şimdi Bolu'da daha büyük bir restoran yapmak için çalışmalarımıza başladık. Birazcık daha halkımıza, Bolu'ya ve Bolu'ya gelen bütün turizm için vatandaşlarımıza hizmet etmek için gönül verdik. Şu anlık Bolu'dayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Herkesi Bolu'ya bekliyoruz.
Eray Şef'ten Bolu'lara da restoran müjdesini de vermiş olduk buradan.
İnşallah diyoruz. Evet, şu anda çalışmalarımız başladı. Bolu'ya bir restoran müjdesi veriyoruz.